Bu sezon çok yoğun bir çalışma yaptık. Yaklaşık 40 kilometre çift kat sathi kaplamayla birlikte 1700 metre sıcak asfalt çalışması yaptık. Bulunduğumuz caddede Kavaklıdam Caddesi olarak geçmektedir. Kavaklıdam Caddesi Akdeniz Mahallesi'ne bağlı bir yerdir. Altyapı kurum kazıları sebebiyle tahribata uğrayarak çok bozuk bir hale gelmişti. MESKİ ekiplerimizce caddemizde öncelikle içme suyu hattında yenileme çalışması yapılmıştır. Akabinde caddemizde altyapı ve üst yapı işlemleri de yapılarak 850 metre uzunluğundaki yolda yaklaşık 1300 ton sıcak asfalt kullanılarak asfaltlama çalışması yapılmıştır. Bu çalışma kapsamında Büyükşehir Belediye'mize ait olmamasına rağmen 100. Yıl İlköğretim Okulu önündeki sokakta eğitim ve öğretim sezonu açılmadan önce öğrencilerin ve velilerin daha rahat okula ulaşım sağlaması amacıyla asfaltlama çalışmasına dahil edilmiştir. Son olarak asfaltlama çalışması bittikten sonra gerekli yatay ve düşey işaretlemeler de yapılarak caddemiz tüm vatandaşlarımızın hizmetine memnuniyetle açılmıştır.
Önceden bu yol parke taşlarıyla yapılmıştı. Parke taşları çok yıpranmıştı burada. Biz araçlarımızla geçemez olmuştuk. Şimdi bu yolu yapıldı. Yapılınca buradan geçiyoruz artık. Burası daha düzgün ve güzel oldu, temiz oldu, toz yok. Okulumuz 100. Yıl okulumuzda bizim de torunlarımız okuyor. Okulumuzun etrafı çok güzel oldu. Toz yok. Artık temiz bir kent haline geldi bu cadde. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Ayrıyeten bu koordinasyondaki hepsine teşekkür ederiz. Altyapısını yenilediler. Örnek bir çalışma oldu. Vahap Başkanımız buradaki su kanalizasyonunu da yeniledi. O sorundan da kurtulduk.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımıza buradaki çalışmalarından dolayı çok çok öncelikle teşekkürlerimi arz ederim. Bura Büyükşehir Belediye'mizin çalışma alanına girmemesine rağmen yine de okul çocukları mağdur olmaması için yapılmıştır. Altyapımızda herhangi bir sıkıntımız yok. Hani şu anda herhangi bir başka bir ihtiyaç duyulmamaktadır bu yol için. Ben aynı zamanda ben bir esnafım. Esnaf olarak da hani iyi şeyler duyuyoruz. Bu yol daha önce berbat bir vaziyette diyebilirim. Hani araçlar bu yolu kullanmamaya dikkat ediyordu. Şimdi dört dörtlük bir yol oldu. Hani artık daha sonra bu yollar uzun müddet kullanılacağına inanıyoruz.